Bidonlar boş da elimde iri tut. Dolursa tutamam böyle.
Boşuna tutacak. İnkur İncirli, Söğütlü Küme evlerindeyiz. Yani her tarafı arıyor. OSKİ'yi arıyoruz, bakmıyor, cevap vermiyorlar bize. Ondan sonra mesaj atıyoruz, olmuyor. Ondan sonra yani bir türlü bakmıyorlar yani şeylere. Bir türlü yani 15 günden beri bir damla suyumuz kalmadı bizim. Şu an yok.
Muhtar arıyoruz, muhtar da
Muhtar arıyoruz işte geldiydi abi, gittiydi. Ondan sonra işte dinamo değişecek, bilmem ne yapacak. Yani bu dinamo değişmesi bu kadar dedim zor mu? Ondan sonra yani dinamo olduktan sonra aha geldi dedi. Geçen gün gittik dedik dinamayı muhtar. Ondan sonra dinamo yine yok su. Şu benzinlikten aşağıya inmiyor su. Bilmiyoruz yani.
Kurban Bayramı geldi. Muhtarı arıyoruz. OSKİ her gün, her gün, her gün arıyoruz OSKİ. Sayın Kaymakamımıza buradan çağrı yapıyoruz. Valimize çağrı yapıyoruz. Hiç kimse bakmıyor. Ünye geçen gün radyosunda öz öz konuştuk. Dedik ki bak bizim su sorunumuzu çözün. 10 kilometreye 10 kilometrelik su sorunu 10 senede beri çözememişler. Cumhurbaşkanı bile CİMER'den yazı yazdım ya. 10 kilometrelik sorunu çözemiyoruz Ünye'de.
Geçen gün meclis yaptım, dün yaptım yani kız verdim. Muhtarı aradım, muhtar dedim böyle böyle ben meclisim var, su yok dedim. Diye tankere şey depo varsa diye ben su getireyim diye. Ya bu İnkur'a akan su, Çet'ten akan su bizim buraya niye akmasın? Bir kilometre yok bu buranın arasında. Ben depoyu nereden bulayım şeyini? Tuvalet deposunu.
Şeyin deposu mu var?
He.
Emeğin dükkanın deposu mu
Ha suyu bize koymuyorlar aşağı. Aşağı bir aydan beri.
Günlük ihtiyaçlarınızı nasıl karşılıyorsunuz?
Sağdan soldan alayım.
Hem yüksek.
Evet. Ha, soldan soldan çekik bombardinlerle.
Doğrudur. İnkur Mahallesi'ndeyiz. 2019 seçimlerini kazandıktan sonra bu suyla alakalı verdiğimiz projelerin hiçbirisi onaylanmadı. Onaylanan projelerde vatandaşın bahçelerinden geçmiş. Biz de diyoruz karayollarının kenarından geçsin, kimsenin de bahçesinden geçmesin, suyun tamirini yapamıyoruz. Ancak karayolları izin vermediği için 2019'dan beri hiçbir proje yerine koyulmadı. Diyorum ki bu dostlarım da en az günde aldığım telefon 500'dür. Bunun ilçe başkanının da haberi var, işte Büyükşehir'in OSKİ'nin de haberi var, işte çalışanın haberi var, tümünün haberi var. Bu İnkur İsarı hattı tekrar aşağı değişmesi lazım. 12 kilometre mesafede buralarımız eskiden 200-300 haneye göre yapılmış ama şu anda 2500-3000 300 bin, 3000 civarında evimiz var. Pandemi dolayısıyla %99 evlerimizin dolu. 20 binin üstünde nüfus var şu anda İnkur'da. Her dönem biz bu sıkıntıyı yaşıyoruz yıllardan beri. Diyoruz ki devletimizin güzelliği, Cumhurbaşkanımızın güzelliği, gücümüz var, kuvvetimiz var. 12 kilometre tesisatları değiştiremiyoruz. Ben şimdi tankerlerine su basıyorum. Ne bayramımız var, ne seyranımız var, ne de dostlarımızdan dostluğumuz var. 500 tane telefona günde bakılmaz. Ben bunu ilçe başkanına söylüyorum, oradaki OSKİ Genel Müdürlüğü'ne de söylüyorum ama hiçbiri bir şey yapmıyor. Böyle kravatla gezmek olmuyor. Vatandaşın hakkını size desinler. Yoldan geçerken geçiyorlar, güzel yerlere poz atıyorlar ama gelip de köyde vatandaşın halini dinlemiyorlar. Ben yine söylüyorum, İnkur Mahallesi olarak Tekkiraz'dan aşağı gelen istirahatlarımızın 12 kilometre, 14 kilometre mesafesi var. Ana şebeke deposuna kadar değişmesini istiyoruz. Yapmıyorlarsa bir tarafımız Yalköy Irmağı, bir tarafımız Sarıcı Irmağı. İkisinin arasındayız. İkisi de 5'er kilometre depomuza. Yapsınlar bir tane arıtma sistemi, bir suyumuzun başımızın derdine bak, çaresine bakalım.